Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur? Arkadaşlar, ıp, arak, ınca, dıkça, madan, asıya, alı, reken, recesine, dığında, maksızın, r, mez ve a, a eklerine zarf fiil ekleri denir. R, mez ve a, a ekleri ikilemelerde kullanılır. Örneğin gelir gelmez veya baka baka. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen görmek sözcüğü fiil iken dıkça dikçe dediğimiz zarf fiil ekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Dolayısıyla bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen yerini almak ifadesi birleşik bir fiil iken madan meden dediğimiz zarf fiil ekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen sarılmak fiili reken dediğimiz zarf fiil ekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Bunu da geçtik. D seçeneğinde zarf fiil türünde bir fiilimsi yoktur. Burada yer alan olan sözcüğü bir fiilimsidir. Bu da an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Dolayısıyla burada zarf fiil yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe de bakalım. E seçeneğinde geçen dinletilmek sözcüğü arak erek dediğimiz zarf fiil ekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.